Herkese selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bu videomuzda eski bilek güreşi şampiyonu abim ile bilek güreşi üzerine video çekeceğiz. Bu videomuzda bilek güreşi üzerine bazı tüyolar ve taktikler vereceğiz. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bilek güreşi yapmadan önce, başlamadan önce ısınma ve gerdirme hareketleri yaparsak rakibe karşı 1-0 önde başlamış oluruz. Evet abi, sendeyiz.
Evet, dediği gibi
Bazı taktikleri alalım senden. Isınma hareketlerini.
rakibe karşı bir avantaj olur ısınma hareketleri. Tabii ki hem de sakatlığı önlemek için bu önemli bir şeydir. Bilek ısındırma hareketleri bilindiği üzere bilekleri bu şekilde sağa sola esnetmek hızlı bir şekilde. Bu şekilde. Sonra gerdirmek aşağı doğru. Diğerine yukarı doğru. Daha sonra parmaklarımızı açıp sonuna kadar gergin bir şekilde
Bu hareket aynı zamanda ilave yapayım. Buralara kan pompalıyor. Yani gücümüzü daha iyi alabiliriz.
hem güç toparlayabilmek için hem sakatlığı bir nebze önleyebilmek için parmak kasları, bilekler. Şimdi ısınma hareketlerini bu şekilde kısa tuttuk. Isınma hareketlerini siz kendinize bildiğiniz hareketler üzerine yapabilirsiniz. Bilek, kol için, parmaklar için kısa tuttuk. Öncelikle bilek güreşindeki tekniği ben anlatacağım. Daha sonra bunu hemen uygulama kısmına geçeceğiz. Tutuşları. Bilek tutuşunda öncelikle şu kısım tuttuğumuz zaman şu şekilde, yani şöyle.
Uygulamalı gösterelim abi onu.
Şöyle şu kısım. Daha sonra uygulamada göstereceğim. Şimdi hemen anlatayım. Şu kısım düz tutarsak, yani şurayı da şu açıdan göstereyim. Şurayı şu şekil yukarıda. Yani şöyle yukarıda. Aldığımızda biz %50 almış sayılırız bilek güreşini. Tutar tutmaz ise şu hareketi yaparsak %100 aldık biz. Bilek güreşini kazandık %100. Şu hareket. Tutar tutmaz şu şekil basacağız. Tabii bunun için de şurası önemli. Şuradaki kas.
Şimdi uygulamalı bir şekilde bilek güreşi tutuşunu yapacağız ve taktikleri orada da vereceğiz.
Ready, go. Hizalamayı yaptık düzgün bir şekilde. Diğer eller yanda. Boğumlar. Şu şekilde tuttuk. Şu geriye kalan 4 parmak. Baş parmağımızın üzerine gelirse şu şekilde avantajlıyız. Ne demiştim? Şura düz. Şu kısım. Ve yukarı doğru. Şu kısım yukarı doğru. Bir de öne doğru basık. Şöyle. Yani bilek bükme diyorlar buna halk arasında. Şu şekilde. Tamam, bilek bükme de yani bileği bükebilen kazanıyor zaten. Bük. Bükmeye çalış. Şu olay. Şuradaki kas kütlesi şu alt kısım. Şurası. Şurası. Büken kazanıyor zaten. Evet. Ready, go. Bu kadar.